Tabii ki I S O dokuz bin bir standardı Fuat Bey sizin dediğiniz gibi bir sürü sektör için geçerli. E A bir tarım, iki maden, üç gıda diye gidiyor. otuz dokuz, işte otuz sekiz sağlık, otuz dokuz diye genel hizmetler. Dediğiniz doğru. Hani gıda açısından düşünecek olursak da onun önüne, özelinde. Çünkü gıda ürünü bir son kullanma tarihi olan ve insan sağlığına tehlikeli olabilecek bir ürün üretildiği için bizde izlenebilirlik burada standart olması bizim için bir şart. Çünkü o ürünün ham maddesi e, nedir, kim tarafından üretildi, ne zaman üretildi, ne zaman paketlendi, ne zaman S K T basıldı ve şahit numune tutulması bu ürünün bozulana kadar geçen süreçte. O yüzden bazı alanlarda tanımlanan ve izlenebilirlik, yani hani diyor ya ürün gerekli olduğu durumlarda işte bazı sektörlerde bu zorunluluk. O yüzden bir metodun belirlenmiş olmasını istiyoruz. Uygun bir metodun. Ve tanımlama izlenebilirlik üründe bu çok önemli. Yani nedir? Kim üretmiş? Kim yapmış? Nasıl yürütmüş? Mesela çok duyuyoruz şu anda e, uluslararası firmalardan geri çekmeleri duyuyorsunuz. Siz denk gelmişsinizdir yani.
Hı hı.
Hem bu hem gıda savunması kapsamında hem sabotaj durumunda hem farklı konularda çok farklı etmenler yapabiliyor. Ama tabii ki gıda olarak endekslememek lazım. Birçok kurumda sizin dediğiniz gibi bir şart olduğu durumda adam temizlik hizmeti veriyor. Yani tabii ki onda da şu kim vermişe bakıyorsun, iyi mi diye bakıyorsun. Yani onunla bir gıdayı veyahut da örnek veriyorum bir otomotiv sektörünü bir tutamıyorsun veya sağlık sektörünü. Yani buradaki durum o yüzden standart aslında bir şart olduğunda ibaresini getiriyor. Yani benim genel hatlarıyla düşüncem
Aynen. Ben de aynen dediklerine katılıyorum. Tabii şöyle bir şey anlaşılmasın. E, izlenebilirlik de kurumun elini çok güçlendiren bir şey.
evet.
Bir hata olduğunda geriye doğru dönüp bunun kök nedeninin bulunması için, yani şimdi onuncu maddede konuşacağımız düzeltici faaliyetlerde kök nedeninin anlaşılması için çok e, uygun bir metot. Dolayısıyla kurum müşteri istemese de kendisine bir şart koyup izlenebilirliği tabii ki yapar. Biz de denetçi olarak buna bakıyoruz.
En sağlıklısı bu, değil mi?
Aynen.